Hakkı kadar tehlikeli hiçbir şey bilemiyorum ben.
Evet hocam.
Yani kul hakkı namaza, oruca, hacca benzemiyor. Yani haşa öbürlerini şey etmiyorum, kimse yanlış anlamasın. Namazsız bir Müslümanlık olamaz. Ama kul hakkı o kadar tehlikeli ki bir çok ciddi bir şey söyleyeceğim.
Evet hocam.
Hepiniz bunu çok iyi dinleyin. Şahsımdan misal vereceğim ve bilin. Benim Konya'da bir evim var. İkinci bir ev aldım ben Konya'dan. İkinci bir ev aldım. Dinleyenler, izleyenler, dünya dikkat edin bu sözüme. Kul hakkının ne kadar önemini anlatacağım ama çok iyi anlamanız gerekecek. Bu ikinci evi aldığım zaman belediyenin adamlar, önceden emekliyim, emlak vergisi yok ya emekliye. Bir ev olan emlak vergisi yok ya emeklide Türkiye'de.
Evet hocam.
İkinci ev aldığımda belediyeden bazı arkadaşlar, hocam dediler, bu evi de yengemin üzerine alsaydın emlak vergisi vermezdiniz dediler.
Evet.
Oradan söylüyorlar. Dedim ki ben böyle bir şey yapmam. Niye? Ben evi yengene almıyorum ki. Evi kendim alıyorum ben.
Sizin
Ben ölünce yengene de gidecek, çocuklarıma da gidecek, o ayrı. Ama ben yengene ev almıyorum. Alsam ona hediye etsem ayrı mesele. Hocam dediler emlak. Ben dedim 3.000 lira, 5.000 lira emlak vergisi vereceğim. Ama bunu hanımın üzerine tapu ettirmeyeceğim. Sebep şu. Ben dedim bu yaştayım ama ben ölünce yengeniz bir başkasıyla evlenirse, meseleye bakın, çok ciddi bir şey söylüyorum. Evlenir veya evlenmez o ayrı mesele ama benim ölümümden sonra bizim hanım bir başkasıyla evlenirse, orada da bizim hanım ölürse evlendiği adama bizim hanımdan mal gidecek.
Evet.
Kocası olduğu için. Ve benimle hanımın hiç olmayan malını, benim malımı, çocuklarımın hakkını o ilin adamına vermeye ben sebep olmuş olurum. Ama ben emlak vergisi vereceğim 3.000 5.000. Hayret ettiler. Belki çok iyi anlayamadınız ama yani kılı kırka yaran bir mesele kul hakkı arkadaşlar.
Yo, anladık anladık hocam.
Arkadaşlar yakmayın kendinizi. Zaten günahlar yaktı hepimizi. Beni daha çok yaktı günahlarım. Öyleyse yakmayın lütfen kendinizi yani.